Sevgili arkadaşlarım, <coughs> yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bu bayramı bize armağan eden Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı ve özlemle anıyorum. Dünyada eşi benzeri olmayan bu bayramın kıymetini bilmeli, kuşaktan kuşağa, gönülden gönüle aktarmalıyız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle bir günlüğüne Burdur İl Halk Kütüphanesi'nde Kütüphanesi Müdürü oldum. Buradan size bir mesaj vermek istiyorum. Hayatı boyunca üç bin dokuz yüz doksan yedi kitap okumuş ve kitapları, kitaplar yazmış. Atatürk'ün dediği gibi bizler geleceğin güvencesiyiz. Bunun için bol bol kitap okumalı, çok çalışmalıyız.
Benden bahsediyor.